Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Zula oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Zula'da bugün arkadaşlar Zula'da Üsküdar sokakları haritasında çok güzel şey evet yapıyoruz arkadaşlar. O zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Zula'ya şu anda kendimizi basmış bulunmaktayız. Dur biraz yakınlaştırmam gerek şu kamerayı, dur. Yakınlaştıramıyoruz galiba. Dur şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada bu seriden daha çok Zula gelsin istiyorsanız arkadaşlar beğenmeyi unutmayın ki böyle Zula videolarına hızlısı gelmiştir. Videoyu kaydediyorum, sonrasında şey yapıyoruz işte. Şu an arkadaşlar Haluk'un hesabından oynuyoruz. Haluk'tan gizli gizli Haluk'un gizlice hesabından oynuyorum. Umarım ki inşallah bu odaya gelmez abi, anlamaz diyorum. Şimdi neyse. Şimdi buradan kırmızı arkadaşlar silahımız şu an ateş ediyor. Artık maça girmeye hazırlıklıyız. Arkadaşlar şimdi maça girmeye hazırız. Bu seriden arkadaşlar daha hızlı Zula gelsin istiyorsanız ben ki böyle daha çok Zula gelirse gelecek. Ne yapalım böyle Zula istiyorsanız videoyu beğenirsiniz. Neyse arkadaşlar şimdi Zula'da şimdi maçın girmesini bekliyoruz. Yani vasıtasında şey yani yapıyoruz işte mal. Kendimizi bulacağız arkadaşlar, yemin ederim. Şu anda videoyu kaydediyorum, sonrasında neyse. Şimdi gir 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 gir. Haydi be. Kardeşim videoyu yap. Sen. Lan girin dediğim anda girildi. Sen çok değerli bir oyunsun Zula. Üsküdar sokakları haritasında oynuyorum arkadaşlar. Böyle Zula istiyorsanız zaten videoyu beğenmeyi unutmayın ki Zula gelecekse gelecek. He. Az önce arkadaşlar 25 kişi vurdum. Umarım gene 25 yapabilirim ama yapamayız ki. Şu anda M4 A1 ile oynuyorum. Az önce diğer silahımla oynamış Mehmetçik'le. Hala onun hesabında da Mehmetçik var ama onunla oynamak istemiyorum. M4 A1 ile oynamak istiyorum. M4 A1 deseniyle oynayacağım işte. M4 A1 deseniyle. Beyler yürüyün. <laughs> Evet arkadaşlar. İlk kilimizi aldık. Şu an ilk kilimiz. Neredesiniz? Abi öldürsenize bak, öldürsenize.
Ay arkadaşlar birazcık Kar 98 tarafından gebermişiz arkadaşlar. Kamera. Lan. He. Öldürdüm. Çakala bak ya. Sen ne kimsin kardeşim? Pusular dünya. Sen pusu canavarı mısın? Nesin böyle be? Kanalizasyoncu. İnşallah kendi çıkmaz. Neredesin lan? Ay arkadaşlar Kar 98'i varmış, öldürdü beni. Şu anda arkadaşlar 3 öldürmemiz var. Şu anda tam gaz bir şekilde hareket etmem gerek de. Sen mi vuruyorsun mal? Adama bak be, sen oradan git. Gelenlere vur oradan. Vur ki de bulasın. Ben buradakileri gözetliyorum. Aha oradan Kar 98'den vuruyor. O yüzden <gasps> vurulabilir arkadaşlar. Ama nasıl da vurdu beni. Şimdi sıçtım ağzına. Bomba salla şuraya. Hediye! Ay. Kim var orada? İşte 4 kilimiz çıktı arkadaşlar. Hayır saldırın. Hayır 2 kişi. Bir şey öldürmemiz var arkadaşlar. Şimdi daha fazla şekilde daha da hareket etmem gerekiyor. Bak oradan ateş ediyorlar. Gelin lan düşmanlar. Hayır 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 hayır. Allah belanı sıçayım seni. Ağzına sıçtım onu amına koydum ya. Nasıl vurursun lan sen beni? Şimdi sıçarım ağzına. Sıçalım mı ağzına arkadaşlar? Aha düşman. He, seni gidi seni. Şuradan yukarıya sızalım arkadaşlar. Aha, beni vurdu. Hayır düştüm arkadaşlar. Hayır ya, vurdu beni arkadaşlar. O en üste çıkmam gerekiyordu. Arkadaşlar benim şu an en üste çıkmam gerekiyor. Çık. Aha.
He, salak. Şimdi çıkalım arkadaşlar şuradan yukarıya. Çıkamıyoruz galiba arkadaşlar. Hayır ya! <laughs> Arkadaşlar! 7 kilimiz var. 7 kilimiz var. Abi. Bak beni utandırma huyun. Sıçarım ağzına. Neyse. İntikam, intikam. Evet arkadaşlar, bir Kar 98 tarafından işgal edildim. He, seni gidi şapşik. Bu silah nasıl? Bırakmayacağım ya ejderha desenini abi. Harita biraz daha böyle Üsküdar tüfeğine göre bir harita arkadaşlar. Şimdi göreceğiz size bu haritayı göstermeye şu an gazete bile gösteriyorum. Ama yenilikler çok iyi arkadaşlar. Bakın buradan buraya pusarsam gelen bilgileri vurabilirim yani, ne dersiniz? Gelin bana. Aha, bomba attı birisi. Şimdi gelir buraya. Gel lütfen ya. Bana kelle gösterin ya. Aha geliyor. Hayır. Arkadaşlar. Uzi'yi alacağım ben. Uzi'yi kaptım. Uzi. Uzi çok hızlı ateş ediyor arkadaşlar. Bir anda adam öldürüp veriyor. İnşallah öyledir. Dediğim gibi. Hayır. Bak. Kardeşim video yapıyoruz. Benim adam vurmam lazım. Anlıyorsun beni değil mi? Sen de saçma, sen saçma var. Yeniklere de bir bakalım arkadaşlar. He. Sen ne yapıyorsun? 3 kişi abi, seri katil yapsaydım çok iyiydi ya. Arkadaşlar seri katil yapsaydım çok iyiydi. Zaten videonun amacı bu, seri katil yapmak. Şaka şaka. Çekil kardeşim, bomba sallayacağım oraya. Bombaya salladım bile. Ama kimse ölmedi ki. Daha önce her gün bombayla öldürüyordum ben. İki kişi.
Aha Cumalı Kocalı gel. Aha Azer Kurtuluş arkadaşlar. Önceki videolarda görmüş Azer Kurtuluş yeni modellenmiş arkadaşlar. Cumalı Kocalı Azer Kurtuluş. Biliyorsunuz ki yeni modellendi. Ağzına sıçayım. Hayır ya. Ağzına sıçayım ya. Arkadaşlar bakın nasıl öldürdü. Bakın şu an 14 kilimiz var arkadaşlar. Ya şöyle alttan dolanım ya. Şu arkadan dolanacağım ben arkadaşlar. Bak beni geçecek gibi duruyor. Ağzına sıçayım. Kardeşim iyi ki seni öldürmedim. Ya kardeşim çekiz. Hele be video yapıyoruz. Sıçayım ağzınıza ya. Ya abi kar 98 ne ya? Ne ağzınıza sıçmamı mı istiyorsunuz illa? Sıçma duman mı? Gerizekalı. Görüyor musunuz arkadaşlar siz gibi? Ya! Kar 98! Sıçacağım ağzına kar 90. Kardeşim bu benim kilim. Video kaydı durdurmuş mu? Heh arkadaşlar şu an 2 dakika sonra kayıt bitecek. Arkadaşlar sonra videonun sonuna geleceğiz. Ağzına sıçayım. Ya bunlar bir ekip arkadaşlar ya. <laughs> Arkadaşlar burada şurada videoyu bitirmek istiyorum. Bir yere saklanıp videoyu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Videonun şimdiden sonuna geldik arkadaşlar. Umarım arkadaşlar Zula'yı beğenmişsinizdir. Zula'yı beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman arkadaşlar burada videoyu bitirelim ve bay bay. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.